Depremde Kahramanmaraş'taydım. 30 gün orada kaldım hemen hemen. Ölümlere tanıklık ettim. İnliye inliye ölenlere şahitlik etmenin acısını yaşadım. Akşam saat 6-7 idi. Kadıncağızın birisi orada boşluk bulmuş. Boşlukta yaşıyordu. Su verdik. Su verdik ya, su su. İkinci gün araba yok, bir şey yok. Yakınının birisi gitmiş. Gelen şeylerden bir kepçenin birisini almış getirmiş. İşin uzmanı değil, işi bilen değil. Mecburen can havliyle kadını kurtarma telaşına düşmüş. Kurtarırken kadını öldürdüler. Ben gözlerimle gördüm ya. Sorumlu kim? 100 bin üzerinde insanlarımız öldü. Onlar 50 bin açıkladılar da açıklasınlar. Zaten bu ülke bir türlü halkına doğru söylemeyen yöneticilerden çekiyor ne çekiyorsa. Ya yöneticisi yalan olan bir halk olur mu ya? Yöneticisi yalan, yalancı. Böyle bir şey olur mu ya? Kimse sorumlu olmadı. Bir tane belediye başkanı sorumlu olmadı. Bir tane hükümet görevlisi sorumlu olmadı. İmar affı çıkan sorumlu olmadı, çıkaran sorumlu olmadı. Öve ve imar affını dayayıp oradan oy talep eden de sorumlu olmadı. Kim sorumlu oldu biliyor musun? Tövbe haşa yüce Allah. Her şeyi topladık, Allah'a havale ettik, bıraktık. Ne yapalım dediler. Allah'tan geldi. Utanmazlığa bak. Lan Allah de diyor ki sana, gelmeden önce de tedbirini al. Ne yaptın sen? Ne yaptın? Hayatta kalmak için ne yaptın? Hiçbir şey yok. Orman yanıyor, sorumlu yok. Deprem oluyor, insanlar ölüyor, sorumlu yok. Sel geliyor, tutmuşlar, derenin içerisinde şehri kurmuşlar. Şehri kuran gel diyen yok. Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir. Arabesk toplumda devam ediyoruz hayata. İşte biz Allah nasip ederse öyle bir sistem kuracağız ki bu sistem zaten savaşımız bu sistemle. Sadece bu iktidarla değil, değil. Sistem kötü kardeşim. Sistem istediğin iktidarı getirir. Beni de getirsen bu sistemde sonuçları aynı olur. Çünkü aldığım mal benden daha kıymetli. Oturduğum ev benden daha kaliteli ve daha şahsiyetli. İnsan kadar ucuz, insan hayatı kadar beleş bir ülke yok bizden bak. İşte bu sistemi değiştirmek üzere Allah nasip eder ise yola çıkıyoruz.